Rakibe tebrik ediyorum. Güzel bir oyun çıkardılar. Ayaklarına sağlık. Oyunun başında sıcaktan dolayı oynayamadık. Başımız döndü. Aslında istenilen bizim oyunumuz son 15 dakika oynadığımız oyunumuzdu. Zaten son 15 dakikada maçı kazandık. 2-1 geriye düştük. Gene bulduğumuz frikik gol ile öne geçtik. Takımımı tebrik ediyorum. Sıcak havada bu tarz maçlar oluyor. Yenmek de var, yenilmek de var. Yenilsek de üzülmezdim. Rakibimiz çok iyi bir takım, saygılı bir takımdı. Ayaklarına sağlık. Yene yene gitmek istiyoruz. Tabii ki yenileceğiz. Birinci ligin farkı bu. Biz de yenecekler, biz de yeneceğiz. Rakip takımlara başarılar diliyorum. Daha iyi bir Dragons olarak daha çok çalışıp daha iyi sahalarda gözükeceğimize inanıyorum.
Peki,
Buradan Ersin abiye teşekkür ediyorum.
biz de size teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Bize güvendi, bizi birinci lige aldı. Onun gözünü kara çıkarmayacağız.